Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Merhaban bi yevmil mezid ve subhil cedid vel katibi ve şehid. Yevmuna hâzâ yevmu id. Üktüb lena mâ nekul. Bismillahil hamidil mecidir rafi'il vedudil fa'ali fi halqih ma yurid. Esbahtu billahi mu'minan ve liqaihi musaddikan ve bihüccetihi mu'terifan ve min zenbi müstağfiran ve lirububiyetillahi khâzi'an ve lisivallahi fil ilahiyyeti cahiden ve ilallahi fakiran ve alallahi mütevekkilen ve ilallahi muniba. Üşhidullaha ve üşhidu melâiketehu ve enbiyâehu ve rusulehu ve hamelete arşihi ve men halakahu ve men huve hâlikuh bi ennehu huvallahu la ilahe illahu vahdehu la şerike lehu ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu sallallahu aleyhi ve selleme teslima ve el cennete hakkun ve ennen nâra hakkun vel havza hakkun ve şefaate hakkun ve münkeran ve nekiran hakkun ve va'duke hakkun ve va'ideke hakkun ve liqâeke hakkun ve sa'atu atiyetun la raybe fiha ve ennallaha yeb'asu men fil kubur ala zâlike ahya ve aleyhi emut ve aleyhi ub'asu inşaallah. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestada'tu. E'udhu bike Allahümme min şerri kulli zî şerrin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Merhaba, hoş geldin ey berekete açık yeni gün ve ey yeni sabah. Ve merhaba ey katip ve şahit olan melek. Şu ikrarımızı bizim için kaydet. Hamid, Mecid, Refi' ve Düd olan, kainatta hikmeti muktezasınca dilediğini yapan Allah'ın adıyla başlıyorum.
Allah'a inanmış, likaullah'ı tasdik etmiş, hüccetlerini itirafta bulunmuş, günahlarımdan ona istiğfar etmiş, rububiyetine boyun eğmiş, uluhiyette tek olduğuna iman etmiş, ona olan ihtiyacımın şuuruyla ona güvenip dayanmış olarak sabahladım. Kendisinden başka bir ilah bulunmadığına ve Muhammed'in aleyhissalatü vesselamın onun kulu ve Resulü olduğuna, yine yüceler yücesi Allah'ı, meleklerini, nebilerini, elçilerini, arşını taşıyan meleklerini, yarattıklarını ve yaratmakta olduklarını şahit tutarız. Cennet haktır, cehennem haktır, Kevser havuzu haktır, şefaat haktır, münker ve nekir haktır, vaat ve vaid-i ilahi hak ve likaullah haktır. Ve kıyamet saati kesinlikle gelecek ve Allah kabirde olanları diriltecektir. İşte biz bu itikat ve inançla yaşar, ölürken bu inançla ölür, ötede dirildiğimizde de yine aynı inançla diriliriz. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka bir ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum ve gücüm yettiği ölçüde sana verdiğim söze sadık olacağım. Şerli olan her şeyin şerrinden senin o engin rahmetine sığınıyorum Allah'ım. Ey Rabbim, ben günah işleyip nefsime zulmettim. Sen benim büyük küçük bütün günahlarımı bağışla. Çünkü onları ancak sen bağışlayabilirsin. Rabbim, beni ahlakın en güzeline ulaştır. Şüphesiz onun en güzeline ulaştıracak senden başka hiç kimse yoktur. Onların çirkin olanlarını da benden uzak tut Allah'ım. Tut ki senden başka onları benden uzak tutacak bir güç ve kuvvet sahibi bulunmaz. Lebbeyk ya Rab, fermanına uydum, divanına geldim. Büyük bir sururla, heyecanla, mutlulukla emrine ve davetine icabet ettim. Her zaman etmeye de amadeyim, hazırım Rabbim. Her hayır ve güzellik senin elindedir. Ben seninim ve dönüşüm her zaman sanadır. Huzurunda beni bağışlamanı diliyor ve bütün kusurlarımdan dolayı tevbe ediyorum Allah'ım.
İnandım Allah'ım gönderdiğin bütün peygamberlere, indirdiğin bütün kitaplara. Salatü selam, şanı yüce Nebi Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve aline. O nebiler serveri, benim sözümün başı ve sonu, anahtarı ve mührüdür. Bütün nebi ve rasullere de salat ve selam eyle Allah'ım. O salavat hürmetine dualarımıza da icabet eyle Allah'ım. İcabet eyle ki sen alemlerin yegane Rabbisin. Allah'ım, ey kudreti sonsuz Mevlam, bizleri cennette Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın havzının başına ulaştır. Ulaştır ve o havuzdan tam kanacağımız, kolaylık ve afiyetle içebileceğimiz ve daha asla susamayacağımız şekilde bizi içmeye muvaffak eyle. Ahdini bozanlardan, şüphelere kapılanlardan, fitnelere maruz kalanlardan, gazaba uğrayanlardan ve dalalete düşenlerden olmaktan bizleri muhafaza buyur Rabbim. Bizi Fahri Kainat Efendimizin zümresinin içerisinde haşreyle ve hüsrana maruz bırakma Allah'ım. Allah'ım, beni dünya fitnelerinden sıyanet eyle. Sevip hoşnut olduğun söz ve amelleri ortaya koymaya muvaffak eyle. Her halimi düzelt. Dünyada ve ötede sabit söz ile beni sabit kadem eyle. Her ne kadar günah işleyerek zulme girmiş olsam da beni senin dosdoğru yolundan ayırma Allah'ım. Ey Ali, Azim, Bari, Rahim, Aziz ve Cebbar olan Allah'ım, Sübhansın, her türlü eksiklikten münezzeh ve muallasın. Ne olur Allah'ım bizlerin de dualarımızı kabul eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.